Esselamu Aleyküm. Mucize yaşamak isteyen kardeşlerime mucize bir salavat tavsiye etmek istiyorum. Bu mucizeden kasıt nedir? Hocam bunaldım, sıkıldım, daraldım, her şey üstüme geliyor. Kara bulutlar üzerimde, şimşekler çakıyor, belalar yağmur gibi üzerime yağıyor. Bir çıkış yolu arıyorum. Yok mu bir çıkış yolu? Olmaz mı? Fefirru ilallah. Allah'a kaçacaksın. Allah'a kaçarken seni Allah'a en hızlı götürecek olan vasıta Resulü Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Getireceksin Efendimiz'e salavat ve göreceksin mucizeyi. Hele bir de bu salavat ki zaten buna mucize salavat diyorlar. Yani 313 defa bu salavatı getirdiğin zaman kara bulutların dağıldığına, yağmur gibi yağan belaların def ve ref olduğuna şahit olacaksın. Hele bir de bir nefeste 11 defa okursa diyor, biraz zor ama belki biraz çok ezberledikten sonra bunu iyice dilin alıştıktan sonra yapabilirsin. Bir nefeste 11 defa okuyan her hastalığına, her derdine deva şifa bulur diye bir müjde de var. Ekranda zaten bu şifa salavat yazıyor. 313 defa okuyalım. Her hususta bize bir reçete, bize bir şifa ve menba kaynağı olacak, dertlerimize derman olacak bir tavsiyedir bu kardeşlerim.